Ben Ramazan. Bugün birlikte e, Muhammet İnce ile birlikte Muhammed'le birlikte yani şey yapacağız. Adı ne? Bilgisayar yapacağız. Şimdi gerekli olan malzemeler bu. Sonra bu. Şimdi bu da bir de başka bu. Şimdi arkadaşlar böyle şeyleri koyuyoruz. Şöyle. Şöyle. Evet. Bunları şöyle koyacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. on olsun. Tamamdır. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ah, dokuz, on. Tamam. Ah. Şöyle. Bir de şuraya üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Şimdi bu şuraya bir, hayır. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Şimdi bir de şuraya da bir evet, şöyle biraz uzunmuş yani. Şöyle. <clears throat> Kasayı yapmayacağım arkadaşlar. <clears throat> Çünkü çok uzun sürecek. Ben dışarı çıkacağım da Muhammed'le. <laughs> Dışarıda video çekelim. Böyle. Ah, bundan değil. Şöyle şunu. Lan oğlum bundan da değil. Ya öf. Ne mantık. Şöyle şuraya. Sonra şöyle şöyle şöyle. Şöyle yapacağız. Bir de şuraya içini de bununla dolduracağız. Arkadaşlar şöyle. Muhammed hiç sesin çıkmıyor. Ha? Kendini tanıt bize. Tanıt tanıt. Utanma. Ee, ben Ramazan Boza Yunus Emre İlkokulu'ndan. Şimdi belki izleyenler olur oğlum Yunus Emre'den ne bileyim.
Şimdi şöyle bunları da. Video kasıyorsa sebebi video çekiyorum yani. Çok normal bir şey. Bilgisayardan da birkaç video çektim arkadaşlar. Yüklerken bir sorun oluştu. Ondan çekemedim. Yaklaşık bir saatlik emek gitti boşa. Neyse. O çok önemli değil. Modlu Survival'da ya bir daha. Ee, yarısı doldu. Şimdi diğer yarısını da dolduralım. Şöyle. Burayı bir ben, siz anladınız dolduracağımızı. Ben bir doldurayım. Öyle geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şunu da bir kapatabilirsem, evet. Tamam, bitirdim. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Neyse. Şimdi o konulara girmeyelim. Ha? Evet, klavyeyi yapacağım hocam. Konuş lan. Utanma. <clears throat> Hani tanıtacaktın lan kendini? Hadi hadi.
Adım Muhammed İnce.
Adım Muhammet İnce değil. Adım Muhammet, soyadım İnce. <clears throat> Neyse. Geri gelelim. Üç buradan. Üç buradan. Hatta burası.
Ramazan mouse'u ne yapıyorsun?
İki. Hayır, klavye.
Klavye. Klavye sanki harfleri olur. Rengi falan.
Bilmiyorum, hepsi siyah değil. Ben şimdi uyduruk bir tane klavye yapacağım. Öyle. Ha bir de şu da lazım şuradan. Burada değil, burada. Lan oğlum. Heh, tamam. Şuraya geldim. Şuradan şöyle en alta inip sağ, ay kırmızıyı, ay işte. Onu söylemiyorum. Siyahı aldım. Şöyle şöyle. Bize geliyoruz. Oyun oynayacak oyun bulamıyoruz yani. Muhammed'le oyun oynayacak oyun bulamıyoruz. Eve geliyoruz. Annem de tablet sevdasından diye. Ay oynattırmıyor bizi. Neyse. Zor durum. Geri gideceğim onun için ya. Şimdi arkadaşlar bunların üstüne, Allah ne yaptım lan ben. Muhammed neden hiçbir şey söylemiyorsun? YouTube'dasın, biraz bir şeyler söyle yani.
Adım Muhammed, soyadım İnce.
Oğlum onu demiyoruz lan, söyledin ya az önce. Biraz uyan. Sen konuş diyor ya.
Hı. Kendisini tanıtmıyor. Sevdiği kişinin adını
Ne yalan atıyorsun?
Abi sevmiyormuş. Bilmem. Bilmem daha neler. Hiç karışmayacağım oralara. Heh, tamam, klavyemiz de bitti.
Mouse'u yapıyoruz.
Bok gibi oldu ama ne yapalım. Ha dur, aralarına şey koymayı unuttum şunlardan. İstemeden bile konuşan bir tane çocukla arkadaşım şu an. Hani istemiyorum lan? Allah'ım raf gibi yapıyorum ya. Şöyle şöyle. Ha. Ay ben şöyle arkadaşlar aralarına böyle siyah şeyle dolduruyoruz. Şöyle. Şöyle. Tamam. Gece oluyor bir yani. Şimdi onun içinde şuraya biraz torç koyalım. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir donduracağım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Muhammet bir şey dedi. Oğlum. Ana Illuminati'ye döndü lan. Ne yapalım? Şimdi krak olsun. Krak. Neyse şimdi şeyi yapalım. Ee, adı ne onun? Mouse mouse. Şöyle bir tane kablo çıkartalım buna da. Allah. Kablo kopmuş beyler. Dağılın. Kablo kopmuş beyler. Dağılın dağılın dağılın. Neyse. Hiç o konulara girmiyorum. Şimdi espri zamanı diye espri yapacaktım ama.
Ortasına küçük bir tane şey koy. Kırmızı şey.
Şöyle. Lan. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle devam ediyoruz. Mouse'umuzun da şu kısmını yaptık. Tamamdır. Şimdi içeri kaplamada sıra. Çok da uzun sürdü yemin ederim var ya. Oralar niye kırılmıyor?
Bakalım güzel oldu mu? Güzel oldu bence. Yok lan, biraz daha uzatayım ben bunu.
Sineğe benzedi.
<laughs> Aynen. Doğru söylüyorsun. <clears throat> Şimdi tamam, şimdi oldu bence. Ha, iyi.
Şuraya ortaya del bir tane kırmızı şey koy.
Evet arkadaşlar, siz de yapmak isterseniz, şu biraz televizyona benzedi ama siz de yapmak isterseniz yapın. Güzel bir şey bence. Biraz uzun sürdü ama ne yapalım. Bu kadar yani.
Yani tavsiye ederiz.